Hastalığı yüzünden evden bile çıkamadı. Yine de vazgeçmedi.
İlk zamanlar yarım sayfa, bir sayfa bir günümü alıyordu.
Kas erimesi nedeniyle rahat hareket edemedi ama o yılmadı.
Halk dilinde kas erimesi hastası olarak biliniyor. Kur'an-ı Kerim'le bütünleştikçe kendimi buldum diyebilirim.
Hem hafız hem yazar olan genç kadının öyküsü herkese ilham olacak. otuz dört yaşındaki Meral Hanım'a önce çok erken yaşlardan itibaren muzdarip olduğu hastalığını soruyoruz.
Musküler distrofi hastasıyım. Halk dilinde kas erimesi hastası olarak biliniyor. Bu dokuz on yaşlarımda e, nüksetti. Yani biz o zamanlar anladık. Ve o dönemlerde aslında zayıf bir çocukluk dönemim vardı. Babamlar zayıflığıma bağlayarak böylece bir doktora götürdüler. E, tabii doktor sonrasında araştırmalar neticesinde bu çok ciddi bir hastalık olduğu anlaşıldı. Güçlü olan annem ve babamdı. En güçlü e, konumdalardı hatta. Buradan küçücük bir kasabadan çıkıp bir anda güçlü olmak sadece anne babaya has sanırım. Çünkü e, aciz kaldıkları nokta evlatlarıydı. E, ölümcül bir hastalıkla çünkü e, tanışmışlardı. Ve öyle olunca da orada en güçlü hallerini takındılar.
Belli bir yaşa ulaşana kadar sağlık durumunun ciddiyetinin farkında değilmiş. Tabii bu durumun bir sebebi de ailesiymiş.
Ta ki yirmi yirmi beş yaşlarıma kadar hep böyle her şeyden habersiz olarak geçti. Yani habersiz olarak geçti dediğim çok fazla işin ciddiyetinin farkında değildim. Hissettirilmemişti de. Keza ben bu durumdan çok da memnunum. Şu anda e, daha fazla iç içeyim hastalığımla. Çocukluk dönemimde e, hastalığımla bu kadar e, iç içe olup kendimi geri çekmiş olsaydım zannediyorum ki sosyal hayattan da kopardım. Öyle bir şey olmadı. Annemle babam beni sadece hasta bir birey olarak değil, aynı zamanda öğrenciydim, okulum vardı, arkadaşlarım vardı, e, belli bir çevrem vardı benim ve bunlardan hiç kopmadan hareket ettim.
Hayatının en önemli dönüm noktalarından birisi iki bin iki yılında girdiği bir ameliyat olmuş.
Bu iki bin iki yılına geldiğimizde bu hastalık bir, bir ciddi bir ameliyata sürükledi ve o ameliyat sonrasında tabii orada hayatımın ikinci bir yörüngesi başladı. Çünkü e, yeni kararlar almam gerekiyordu. Okul hayatıma biraz ara vermem gerekiyordu. E, böyle olunca okul hayatıma ara verince Kur'an-ı Kerim'i hayatıma soktum. E, ve Kur'an'la bütünleşen bir hayatım oldu benim. Böyle olunca da e, Kur'an-ı Kerim'de e, ben kendimi buldum. Yani adeta kendimi arıyordum ve e, Kur'an-ı Kerim'le bütünleştikçe kendimi buldum diyebilirim. Ya ben nereden geldim, nereye gidiyorum? Ya bu hastalık nereden geldi, niçin geldi, vazifeleri neden, niye geldi? Yani e, O kadar bir sürpriz olarak geldi ki hastalık. Bu neden var? Bu soruların cevabını ben Kur'an-ı Kerim'de zaman zaman okudukça, onu anlamaya çalıştıkça alıyordum, cevaplarımı buluyordum. Sadece her şeyin mi cevabı orada? Aslında her şeyin cevabı orada ama biz tamamen göremiyoruz. Ee, bizi yönlendiriyor, öyle söyleyeyim. Biz nereye sığındığımıza e, dikkat etmemiz gerekiyor sanırım. Çünkü e, bazen öyle bir dönemlerden geçersiniz ki nereye sığınsam da kurtulsam. İşte ben Kur'an-ı Kerim'e sığındım. O bana birçok yollar açtı.
Meral Kurtipek hafız olmaya yirmi beş yaşında karar vermiş.
yirmi beş yaşıma kadar bu şekilde düzen, bu düzen üzere bir hayatım geçti. yirmi beş yaşıma geldiğimde e, Ramazan ayıydı. Kur'an-ı Kerim'le bütünleşen bir hayat ve bu e, hayatımı artık e, taçlandırmanın zamanı gelmişti sanırım ki e, Kur'an-ı Kerim'i ezber yapabilir miyim gibi bir fikir aklıma geldi. E, neden olmasın, niye hafızlık yapamayayım derken e, orada ailemle, ilk olarak babamla paylaştım bu fikrimi. Ondan tam destek aldım. Sonrasında hocamla, beni hafız olarak yetiştiren hocamla istişare ettim. Ondan da tam desteği alınca artık ertelemeden yola revan oldum. Yani orada bir çizgi var ki tam anlamıyla karar verdik mi? Yani karar verdiysek bir şeyleri onu aşabilmek için bazı yollar Cenab-ı Hak muhakkak çıkarıyor. Sadece biz kararımızı verdik mi bunu iyi çözme, anlamamız gerekiyor sanırım. Ben kararımı vermiştim ve emindim de. Öyle olunca Allah Teala e, kapılar açtı. Biz e, istişareler sonucunda e, hafızlık yapmaya karar verdik.
Tabii hastalığı sebebiyle evinden çıkamadığı için bazı zorluklar yaşamış. Ancak bunu çok farklı bir yöntemle aşabilmişler.
Tabii herkesin yaptığı gibi bir hafızlık olmayacaktı benimkisi. Belli bir hastalığım var. Bu hastalıktan ötürü evden çıkamam, kursa gidemem. Nasıl olacak? Biz bir e, hocamla görüştük, bir kursta istişare ettik ve kursta e, netice olarak muhakkak siz dediler e, ezberinizi yaptığınızda gönüllü hoca bulacak ve dinleteceksiniz. Bir hoca dinlemeden asla ezberiniz oldu tamam diyemeyiz. Ama dedi en sonunda gönüllü hoca bulamazsanız bile dedi bu işi telefonla yapabilirsiniz. Yani siz ezberinizi yaparsınız, telefonla karşıdaki hocanızı ararsınız ve ezberinizi o şekilde verirsiniz. Bunu aslında hiç de kafamda yatmadı çünkü duymadım. Daha önce duymadığım bir şeydi. Kapattım telefonu. Hemen akabinde hocamı aradım. Ve anlattım durumu. Böyle böyle gönüllü hoca muhakkak isteniyor. Ama dedim böyle bir telefon alternatifinden bahsedildi.
O da duyunca çok şaşırdı. Bunu bir deneyelim mi dedi. Yani e, kaybedecek bir şeyimiz yok. Hem hazırlık aşaması vardı. Bütün hafızlar, e, hafız öğrencilerimize, hafız kardeşlerimize bunu e, yaşar. Hocalarımız bu süreci kimisi üç ay, kimisi bir yıl. Biz de bu hafızlık e, hazırlık sürecinde hem dedik telefonla oluyor mu bu iş, buna bakalım. Hem de e, ezber nasıl yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Çünkü hazırlık sürecinden sonra hocanız sizin hafız olabileceğinize ya da olamayacağınıza karar veriyor. Biz o hazırlık sürecinde telefonla e, yapmaya başladık. Ama aynı kurs ortamı. Sadece değişen ben evdeyim, hocam evde. E, ben ezberi telefonla veriyorum. Nasıl kurs ortamı? Nasıl ki kursta bir belli yemek saatleri vardır, ders saatleri vardır. Ben de öyle yaptım. Belli bir e, zaman diliminde, saatlerde ben dersimi çalışıyordum.
Meral Hanım hafızlıkta ilerledikçe bu zor yolculuk her geçen gün daha kolay hale gelmeye başlamış.
İlk zamanlar e, hafızlığımıza başladığımızda ilk zamanlar benim e, yarım sayfa bir günümü alıyordu. Ne olursa olsun bir gününü ayırmalı. Yani bir gündüzünü bir hafız ders çalışırken bir gündüzünü ayırmalı. İlk zamanlar yarım sayfa, bir sayfa bir günümü alıyordu. Ama daha sonra artık iş e, sonralara doğru geldiğimizde ben yirmi sayfayı bir günde yapıyordum. Allah'ın hikmeti ilk zamanlar zorlandığınız ayetlerde ya da sayfalarda artık sonlara doğru zorlanmıyorsunuz. Çünkü artık zihin açılmış oluyor. Yani bunu bizzat yaşayan hafızlar zaten görürler. Zihin açılmasıyla, yoksa Allah Teala'nın o zihni açmadan bizim kalkıp da o ezberleri verebilmemiz çok zor. Zaman zaman o kadar çok zorlanırdım ki ben. E, o gün içerisinde hatta e, ben bu dersi verirsem ertesi gün artık ders yapmayacağım derdim. Öyle zorlandığım sayfalar olurdu. Nasıl ki ilk ayeti kerime e, okudur, ikra der ama arkasından Bismi Rabbikellezi halak. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Yani onun adıyla okuduğunuz zaman sadece Kur'an-ı Kerim değil birçok şey güzelleşiyor ve kolaylaşıyor da zaten. Sadece Kur'an-ı Kerim okumuş da olmuyorsunuz. Kainatı da onun adıyla okuduğunuzda güzelleşiyor ve sizin için zor olan birçok şey bu minvalde kolay olmuş oluyor.
Eğitime başlayıp hafızlığını tamamlaması tam on sekiz ay sürmüş. Tabii hastalığı sebebiyle bu süreçte çok zorlandığı zamanlarda olmuş.
Hafızlık on sekiz ay sürdü benim. on sekiz ay hafızlığım sürdü. Bu on sekiz ay süreci tabii zahmetli bir süreçti ama o kadar şahane bir süreçti ki şu an otuz dört yaşındayım ve daha ne kadar yaşayacağım bunu da bilmiyorum. Ama benim için on sekiz ay taçlı zaman. Yani Sabah kalkıyorsunuz Kur'an, akşam yatıyorsunuz Kur'an'ınız. Gece rüyanızda bile Kur'an'ınızla hemhalsiniz. Yani bu öyle güzel bir zaman ki hep onunla dolusunuz. on sekiz ay tabii e, oldukça meşakkatli bir durum. Benden çok ailemin e, desteği burada çok önemli. Onlar da benimle birlikte. Yani annem ve babamda çok fazla yük var. Keza annemde daha fazla yük var. Neden? Ee, benim zaman zaman yemeğimi bile odama getirdi. Benim egzersizlerimi yaptırdı. Benim bir hastalığım var. Benim aynı zamanda sadece öğrenci değilim. Sadece hafız değilim. Hastalığımdan ötürü egzersizlerim yapılması gerekiyor. E, belli alanlarda, belli saatlerde yürüyüşümün yapılması gerekiyor. Ona göre dersime oturacağım ve sonrasında da yine yemek saatleri de var. İşte bazen yemeğimi mutfağa geçecek o zaman dilimine bile benim, bizim için çok kıymetliydi. Özellikle son dönemlerde. Ben öyle hatırlıyorum ki yedi dakika içerisinde yemek yediğim zamanlar vardı. Kendime sadece o gün için yedi dakika ayırıp e, yemeğimi yedi dakikada bitirip dersime geçtiğimi biliyorum. İşte bu noktada benim annem en büyük destekçimdi.
Yaşadığı bunca sıkıntıya rağmen kendisini en çok motive eden şey bir ayet-i kerime olmuş.
Ali İmran suresinin yüz doksan birinci ayeti kerimesinde şöyle bir şey geçer. Estaizu billah. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ. Onlar ki der Cenab-ı Hak, ayaktayken, otururken ve yanları üzere yatarken Allah'ı zikrederler. Bu ayet-i celilelerin bu üç kısmını da yaşattı Cenab-ı Hak bende. Ayaktayken nasıl yapıyorduk? Ayaktayken elime telefonumu alırdım, ezberlediğim ayetleri dinlerdim. Otururken ezberimi yapardım. Sürekli oturamam, yorulurum, belim ağrır, dayanamam çünkü. Yanım üzere yatarken de ezberimi yaptım ben. Yani e, tek tip üzere bir şey olmadı. Bu ayet-i celilelerin üzerinden hafızlığımızı on sekiz ay boyunca tamamlamaya çalıştık.
Hafızlığını tamamladığı akşamı ise unutamıyor.
O duanın akabinde gözyaşlarımızla birlikte hafız olduğumuzu anladık ve o coşkuyu yaşadık. Çünkü on sekiz ay boyunca akmayı bekleyen gözyaşlarımız vardı bizim. O zaferi beklediğimiz e, o günü, e, o gözyaşları da bizimle birlikte bekledi. Her, e, her şekilde ağladır da o ağlamak çok tatlıydı. Yani insanoğlu e, sürekli bir şeylere üzülür, ağlar. Ama diyorum ki o gözyaşı bile özleniyormuş. O anda döktüğüm gözyaşını bile özledim. Cenab-ı Hak bu nimeti herkese nasip etsin, herkese tattırsın.
Tabii hafız olunca iş bitmiyor. Bir de onun muhafazası lazım.
Aslında bitmiyor. Ben hafızlığın bitmeyen bir şey olduğunu o altı Mart iki bin on beş yılından sonra anladım. Yani hafız olmak değil mesele, muhafız olabilmek. Hani bir e, makama, bir mevkiye gelirsiniz ama e, Asıl mühim olan onu korumaktır der ya büyüklerimiz. İşte aynı şekilde hafızda da öyle bir şey var. Muhafıza olabilmek için de e, bunun üzerinden belki on, belki yirmi, belki otuz has yapmışızdır. Ama ben bir yıl sonra şeye girdim, hafızlık sınavına e, girdim. O döneme kadar on on beş tane bir has yaptım diyebilirim. E, ve hafızlık sınavını da ilk e, girdik, başarıyla Allah'ın izniyle atlattık ve icazetimizi aldık, hafızlık belgemizi aldık.
Meral Kurt İpek'in iki tane de kitabı var. Kendisi yazarlığa nasıl başladığını şu sözlerle anlatıyor.
Bu bir e, nimetse bu nimeti e, anlatmak gerekir ya bazen. İşte o kapılardan birisi ekranların karşısına çıkıp anlatmak, bir diğeri de kitap yazmaktı. Kitap yazmak benim hayalimde olan bir şey değildi. Ama e, deseniz ki hayallerinizi mi yaşıyorsunuz? E, yok, hayır. Ama Cenab-ı Hakk'ın ikramları benim hayallerimden çok daha ötesinde, üstünde bir şey. E, ve onun ikramlarıyla çok daha güzel bir hayatım oldu. Ve ben kitap yazmaya da başladım. Çünkü neden? E, sizi dinleyerek etkilenenler olduğu gibi okuyarak etkilenen bir kesim de var. Hayatımda hiç kitap yazmadım. Yani bir makale dahi yazmadım, bir şey yazmadım. Bunu nasıl yaparım? Bunu tamamen kendi yaşam öykümü anlatacağım için, kendi hafızlık başarı e, hikayemi anlatacağım için bir nevi hayatımı muhasebe etme e, gibi bir imkan da doğdu elime. Hayatımı muhasebe ederken artık ben e, yazmaya başladım. on ay gibi bir süreçte ilk kitabım Taçlandıran Hastalık kitabını yazdım. Taçlandıran Hastalık kitabında sadece hafızlık başarı öyküsü yok. Engellere rağmen e, yol alabilmenin, bu engelleri aşabilmenin e, yolları var daha fazla. Tabii yazmanın tadını aldım ve artık e, duramazdım da, duramıyorum da hala. E, akabinde iki yıl sonra hemen e, bir kitap daha yazdım. Daha doğrusu yazdıklarımdan bu kitap oluştu diyeyim. Ves-selam. Bu da e, okuyanlar için yeni bir bakış açısı uyandıracak. Aslında güncel meseleler, bildiğimiz meseleler ama e, bu hız ve haz çağında sürekli yeni bir bakış açılarına ihtiyacımız var. E, Ves-selam kitabında da Kur'an-ı Kerim'den ayetler göreceksiniz, kıssalar göreceksiniz e, ve sizlere yeni bir pencere açıldığını fark edeceksiniz. Böylelikle e, iki kitabım ve iki evladım da diyebilirim bana ait. E, hafızlıktan sonra artık bana ait yeni bir şeyler olmaya başladı ve olmaya da devam edecek. Bundan sonra yeni bir şey kitap mı olur, e, yoksa başka bir şey mi olur bilemem. Ama ben e, gücüm yettiğince hafızlığımı ve bu yoldaki emeklerin ne kadar tatlı olduğunu, e, keza dünya hayatının bundan ibaret olduğunu anlatmaya devam edeceğim.